Ee, merhabalar. İsim tamlamaları ile ilgili bir hemen kısa bir özet geçeceğiz. Normal isim tamlaması isim ve isimden oluşur. Örnek: kapının kolu. Tamlayan ve tamlanandan oluşur. Tamlayan ekleri nın, nün, nın, nin, ın, in, un, ün gibi ekler alır. Bunlar ilgi ekleridir. Tamlanan ise ı, i, u, ü, s, si, su, sü gibi ekler alır. Tamlananla tamlayan yer değiştirebilir. Örnek verelim. Kırılmıştı kolu kapının dediğimizde tamlanan önde, tamlayan arkada olur. Yani ezber yapmamız gerekmiyor. İsim tamlamalarında tamlayan düşebilir. Tamlayan düştüğü zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Tam hani kalan kelime tamlanan mı yoksa belirtme durum eki almış kelime mi onu bilemeyiz. O yüzden bunu öğrenmemiz lazım. Kitabı evde unutmuştu. Mesela burada tamlayan düştüğü için kitabının başına onun kitabı diyoruz. Onun kitabı evde unutmuştu. Mantıksız bir cümle olduğundan dolayı bu belirtme durum eki oluyor. Örnek verelim. Kitabı yırtılmış. Onun kitabı yırtılmış. Mantıklı olduğundan dolayı bu kitabı kelimesi tamlayan eki almıştır. Belirtili isim tamlaması. Teyzemin tamlanan, tamlayan, oğlunu tamlayan eve çağırdık. Veyahut da teyzemin büyük oğlunu eve çağırdık. Buradaki büyük sıfattır. Tamlananla tamlayan, tamlayan arasında sıfat girebilir. Belirtisiz isim tamlaması ise teyze oğlunu eve çağırdık. Burada oğlunu kelime yani tamlayan ek almış ama tamlanan ek almamış. Bu arada belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan ek almak zorundadır. Belirtisi de ek almak zorunda değildir tamlanan. Zincirleme isim tamlaması birden fazla tamlanan eki olması lazım. Örnek verelim. Kapının, kolunun iki tamlanan, tamlayanımız bir de kulpu var. Kulpu da tamlanan. Kapının kulpu diyebiliriz. Kapının kolunun kulpu diyebiliriz. Kolunun kulpu diyebiliriz. Buradaki mavi yine sıfattır cümle içindeki diyoruz.